Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle size biraz bu, buradaki huzuru dinlettirmek istedim. E, bugünkü mevkimiz Kırklareli Armağanköy. Ee, size Uludere'nin, diğer ismiyle Büyükdere'nin tanıtımını yapacağım. Ee, doğayı görüyorsunuz. Her yer yemyeşil. Dere. Şöyle ilerleyerek yazın İstanbul'un boğucu sıcağından kurtulmak için süper bir kamp alanı. Bu Herkül. Alabildiğince orman, doğa. Evet, biz e, Oduncular Çiftliğimizi <laughs> kendi soy ismimizi verdiğimiz yere buraya kurduk arkadaşlar. Yaklaşık on dört dönüm kadar bir yeri aldık. E, çilek, patlıcan, kabak, aklınıza gelebilecek bütün meyve ve sebzeleri ekip e, toprağı çok verimli olduğu için çok çabuk da hasatına varabiliyorsunuz. Aynı zamanda derede, evet, çok güzel alabalıklar var. Bu zamanlar alabalık mevsimi oluyor. Yazın gayet dingin ve güzel bir yer burası. Sessiz, sakin. Şöyle gösteriyorum. üç sıra çilek. Arka tarafına patates, soğan ekildi. Şöyle şurası bizim yerimiz. Herkül. Herkül. Merhaba de oğlum. Herkül. <laughs> İlgilenmiyor şu an. Yazın aynı zamanda bu derede yüzebiliyoruz. Gayet temiz bir suyu var. Hem içiliyor hem yüzülüyor. Bütün ihtiyaçlarınızı da giderebiliyorsunuz. Şöyle. Evet.
Gel tatlım bu tarafa. Bin fide kadar çilek ektik. Bunlar çileklerimiz. Yaklaşık bir ay sonra toplamaya başlayacağız. Şöyle patatesleri de göstereyim. Biz burayı bu şekilde kullanmayı tercih ettik. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.